Efendim herkese selamlar. Bir tarafımda Redmi Note 13 Pro, öbür tarafımda da Pro Plus modelleri var. Gelin bu modeller bize neler sunuyormuş beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar tabii ki her iki telefonun da paylaştığı ortak özellikler var ama aslında hem fiyat hem de bulundukları segment açısından iki farklı telefondan bahsediyoruz. Tasarım noktasında baktığımızda her ne kadar tasarım dilleri birbirine benzer olsa da Pro Plus modeli hem ön taraftan baktığınızdaki kavisli ekranı, çünkü 13 Pro modelinde düz bir ekran kullanılıyor. Aynı zamanda arka bölümde de yine Pro Plus modelinin arka yüzeyi cam materyal kullanırken normal 13 Pro modelinde plastik materyal kullanıldığını görüyoruz. Bu anlamda tasarımsal açıdan aslında Pro Plus birazcık daha kendi bulunduğu segmentin, yani üst segmentin özelliklerini taşıyor. Xiaomi tarafında son dönemde çok akıllı telefon inceledim ve hoşuma giden bir konu var. Bazı noktaları artık iyiden iyiye uygun fiyatlı cihazlarda bile standarda bağladılar arkadaşlar. Onlardan biri de uzun yıllardır istiyorduk. Nihayet oraya geldiler. Suya ve toza dayanıklılık konusu. Bu iki modelde de 13 Pro'da IP54, yani aslında orada su sıçramalarına karşı bir koruma teknolojisi. Bu tarafta ise, yani Pro Plus'ta ise IP67 seviyesi ki bu da aslında 1,5 metrelik suyun altında telefonun 30 dakika boyunca zarar görmeden yaşayabileceğini ifade eden daha gelişmiş bir suya dayanıklılık sertifikası her iki cihazda da var. Aynı şekilde hemen hemen artık Xiaomi bütün akıllı telefonlarına stereo hoparlörü koyuyor. Bu modellerde de stereo hoparlör var. Bana sanki kalite olarak Pro ufak bir adım önde gibi geldi. Bir diğer yine aslında böyle Xiaomi'nin artık standarda bağladığı konu parmak izi sensörlerinin ekranın altına gömülü olması ve gerçekten çok sürprizsiz, hızlı, düzgün bir şekilde çalışıyorlar. X6 videosunu izlediyseniz Poco tarafında orada da belirtmiştim. Ekran noktaları gerçekten yine aynı konuya geleceğim. Xiaomi son dönemde bu yıl hem Poco tarafında hem de kendi Xiaomi adı altında çıkartmış olduğu telefonlarda bir AMOLED panel standartizasyonu getirdi. Şimdi bu iki telefonun da arkadaşlar 6.67 inçlik, bir tarafta aslında ikisi de Full HD Plus kullanıyor ama kavisli ekran olduğu için direkt çözünürlüğe bakarsanız orada Pro Plus biraz daha yukarıda görünecektir sizlere. Bir tarafta yani Note 13 Pro modelinde 1 milyar renk gösterebilen, Pro Plus modelinde ise 68 milyar renk gösterebilen panelimiz var. Maksimum parlaklıkta düz Pro modeli 1300 nit parlaklığa, Pro Plus modeli ise 1800 nit parlaklığa çıkabiliyor. Aynı zamanda Pro Plus modelinin Dolby Vision ve HDR10 Plus desteği de var. Netflix'te yürütme özelliklerini açtığınızda zaten Pro Plus modelinde hem Dolby Vision desteğini hem de bu HDR desteğini görüyorsunuz. Ama hani genel toplamda Düz Pro da alsanız, Pro Plus da alsanız gerçekten çok düzgün. Teknik özellik olarak da yüksek tazeleme destekleri de var tabii ki 120 Hz olmak üzere. Genel anlamda baktığınız ekrandan çok hoşlanıyorsunuz. Ben şu duvar kağıtlarını bile kamerayla Ozan'la çekmekten büyük keyif aldık. Hep şunu söyledik ya çok güzel görünüyor diye. Ekran konusunda da gerçekten iyi işler başarıyorlar. Şimdi videonun başında söylediğim gibi aslında arkadaşlar bu iki telefonun segmentini birbirinden ayıran yegane konu işlemci. Note 13 Pro'nun işlemcisini hızlı geçeceğim. Zaten son dönemde bu fiyat bandındaki pek çok akıllı telefon bildiğiniz gibi MediaTek'in Helio G99 Ultra'sını kullanıyor. Ben Poco M6 Pro videosunda söylemiştim. Orada görmüş olduğunuz Ultra takısı ben kendi yaptığım testlerde %2 %3 oranında, yani küçük bir oranda normal baz model G99'a göre daha iyi bir performans gösteriyor. G99 ve tabii ki diğer donanım bileşenleriyle birlikte örnek veriyorum PUBG'de mesela HD grafik ayarında oyunu oynayabiliyorsunuz. Daha yüksek grafik isteyen Diablo Immortal gibi bir oyun oynamak istediğinizde orta grafik ayarında oyunu oynayabiliyorsunuz. Öbür tarafta yani Pro Plus modelinde ise Dimensity 7200 Ultra işlemcisi var ki bu tabii ki çok daha performanslı bir işlemci ve hani oyun testlerine baktığımızda Ultra HDR grafik ayarında PUBG oynatabilmesi, öte yandan 60 FPS yüksek kare hızında Diablo Immortal'ı yine çok akıcı şekilde oynatabilmesi bu iki işlemci arasındaki farkı gösteriyor. Tabii ki zaten neredeyse iki katı fiyat farkları da olduğu için tasarımda, işlemcide ve diğer konularda böyle farklar görmemiz normal. Bu arada şunu söyleyeyim, RAM ve depolama kısmında tabii ki değişen modeller var ama benim incelediğim modellerin hem Pro'sunda hem Pro Plus'ında 12 GB RAM ve 512 GB depolama var. Bu yıl Xiaomi'nin yapmaya başladığı bence güzel işlerden biri de bu depolamaları 512'lere, RAM'i de 12'lere kadar çıkartması. Poco M6 Pro videosunda da söylemiştim. Çok uygun fiyatlı bir cihaz olmasına rağmen, yani makul fiyatlı bir cihaz olmasına rağmen 12 512 RAM ve depolama ile geliyordu. Bu modellerde de aynı şekilde. Kamera tarafında her iki akıllı telefonun da 200 megapiksellik ve optik imaj sabitleyici destekleyen ana kameraları ortak arkadaşlar. Burada Samsung'un ISOCELL HP3 isimli sensörüne yer verilmiş. Ben iki telefonu da fotoğraf tarafında kıyasladım. Çok bir fotoğraf konusunda birbirlerinden farkları yok. Zaten aynı sensörü kullanıyorlar. Orada işte biraz işlemci devreye giriyor. İşlemcinin asıl devreye girdiği konu ise video tarafında arkadaşlar. Çünkü Pro Plus'la videoya girdiğim zaman maksimum destekte 4K 30'u görebiliyorum ama Redmi Note 13 Pro'nun video bölümüne girdiğimde maksimum çözünürlük 1080p'de 60 FPS olarak karşıma çıkıyor. Bu farkı aslında kamera tarafında birazcık burada görüyoruz. Öte yandan yardımcı kameralar konusunda da 8 megapiksel ultra geniş açı ve 2 megapiksel makro kameralar aynı şekilde devam ediyor. O konuda herhangi bir farklılık yok. Batarya tarafında her iki cihazda da 5000 mAh'lik pil var ama cihazların ayrıldığı bir diğer konu da hızlı şarj destekleri.
Bir tarafta yani 13 Pro modelinde 67 Watt'lık hızlı şarj desteğimiz var. %0'dan %100'e 45 dakikada şarj olabiliyor. Öte taraftan eğer Pro Plus modelini alırsanız orada 120 Watt'a çıkmış oluyorsunuz ve orada da 19 dakikada %0'dan %100'e akıllı telefonları şarj edebiliyorsunuz. Şarj konusu da yine Xiaomi'nin böyle bence artık standarta bağladığı bir konu oldu. Yine mesela ilk defa Poco'da bir 67 Watt'lık şarj kullanmışlardı. Zaten Redmi Note serisi hızlı şarjlara geçmişti. Artık iyiden iyiye üst modellerde 120, alt modellerde de 67 Watt olmak üzere oldukça hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Her iki telefonla da eşit şartlarda tabii ki PC Mark batarya testi gerçekleştirdim arkadaşlar. Pro Plus modeli 12 saat 38 dakika aldı ki gerçekten hani 10 saatin ne kadar üstüne çıkarsa o kadar iyi olur diyoruz ya. Son dönemde ben incelediğim telefonlarda çok böyle 13-14 saatlere yakın bir süre görmemiştim. Hiç fena değil o anlamda. Öbür tarafta yani baz model olan Redmi Note 13 Pro'da ise 11 saat 51 dakika, yani 9 dakika daha ekleseniz 12 saatlik bir performans alındı. Günün sonunda videonun başında söylediğim gibi bu iki cihaz birbirinin rakibi ya da hani böyle küçük fark, yani bazı evet özellikleri ortak kullanıyor ki bu aslında uygun fiyatlı olan model için iyi bir şey. Ama bazı noktada da farklı iki segmentte cihaz olduğunu kabul etmek lazım. Zaten bunu fiyatlarından da anlıyoruz. Benim şahsi tavsiyem, geçen videoda da söylemiştim. Eğer özellikle performansa ihtiyaç duyan ve oyun oynayan, üst düzey grafik isteyen oyunlar oynuyorsanız burada Pro Plus modelindeki Dimensity Ultra işlemcisi o anlamda çok çok daha iyi sonuçlar gösterecektir. Tabii ki doğal olarak daha üst segmentte olan cihazın işte kavisli ekranı, IP sertifikasının daha iyi olması vesaire gibi, materyali gibi ekstra avantajlar da var. Genel olarak bu videonun amacı Note 13 Pro neler sunuyor, Pro Plus neler sunuyor odur. Her zamanki gibi yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.